Merhaba arkadaşlar. Bugün bu dükkanda gördüğünüz balina bekçisi kostümünü alacağız. Ama ilk önce şuradan bir nitalarımı göstereyim, kostümlerimi. Kırmızı burunlu panda var. Neyse alalım. Böyle ama almadan önce bir screenshot çekip denemek lazım. Deneyelim. Denedik. Deneyelim bakalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi atışları gayet güzel. Gayet güzel. Ayısı ayrıyetten güzel. Beğendim. Buradan o aksesuar falan basalım. Bunları biraz keselim. Ayısı can kurtaran bir balina. Gerçekten çok sevdim. Ve böyle beğendim mesajı atıp alalım bakalım. Ve bir sezonluk emeklerim boşa gider, boşa gitmiyor aslında. Yani çok güzel bir yere gidiyor. Balina bekçisini alıyorum. Ve aldık. Screenshot'ı eksik etmeyelim. Abi elim değdi ya. Uf ya, elim değil, neyse. Ben de buradan alayım screenshot. Sorun değil. Şimdi böyle. Screenshot'ımızı aldım. Buradan da alalım hatta. Hatta boş ver abi. Tek hesaplaşma girelim bir. Bu arada bu videoyu seslendiriyorum arkadaşlar. Girelim bakalım. Ha, girdik böyle. Video bana aittir bu arada. <clears throat> Böyle ses açık oynuyorum. Buradan kırmızı burun emojimizi atalım. Şimdi bro kesmemiz lazım. Brock. Retro bro kesmemiz lazım. Şimdi buradan ağlamayı müsaade ve hayır hayır hayır. Oh be. İnternet çok yavaş. Ve Dynamike alacağım. Dynamike Max. Dynamike Max. Sıkıntı.
Canım çok az. Aa, hayır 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 hayır. Ya aynı anda birbirimizi aldık. Galiba kaçıncı? Üçüncü olmuşum. Kazanma animasyonu bu arada arkadaşlar. Kaybetme animasyonu dostluk maçında göstereyim. Açalım dostluk maçı. Gelelim. Ve girdik. Gidelim, gidelim, gidelim. Ve hayır, öldür zaten. Bir an dostluk maçında olduğumuzu unuttum. Dostluk maçında sıkıntı yok. Kazanma animasyonu can simidini çıkarmaya çalışıyor. Çıkartamıyor. Üzülüyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone